Kulaklı orman baykuşu çok nesli tükenen bir canlılarımızdan, çok değerli uçan ve yaban hayvanımız. Bizim bu bölgede pek görünen bir şey yoktu ama nereden bulundu bilemiyorum. Bizim bu bölgede pek gördüğümüz bir hayvan değil.
Yani bir otelin balkonuna düşmüş herhalde. Güçsüz düşmüş.
Genelde nesli tükenen bir popülasyondan olup bu baykuşumuz. Baykuşumuz bize geldiğinde biraz bitkin, halsizdi. Ateş ve genel muayenesini yaptıktan sonra herhangi bir bozukluk tespit etmedik ama büyük olasılıkla uzun süre yolculuk yaptıktan dolayı bir yorulma ve buna bağlı olarak bir yerde konaklanmış. Arkadaşlar da oradan büyük olasılıkla orada bulup getirdiler. Ama vitamin desteği yaparak gayet hareketlilik kazandırdık. Şu anda gayet güzel kendisi. Kısacası gayet iyi, canlılığına kavuştu. Vitamin verdik, iğne yapmıştık az önce. Gayet de iyi değil mi?
Evet.
Hareketine canlı ve canlı şu anda. Yorgunluğunu alıcı iğne de yaptık biz buna, vitamin yaptık. Gayet neredeyse bizi ısıracak yani.
Ordu'nun Ünye ilçesinde Volkan Yavanoğlu adı bir duyarlı vatandaşımız çalıştığı bir otelin balkonunda hareketsiz ve bitkin halde bulmuş. Bizleri aradı. Doğa Koruma Milli Parkları ekiplerini. Biz de teslim aldık duyarlı vatandaştan ve Ünye'de hizmet veren Canik Veteriner'den veteriner hekim Ali Güngör Bey'e getirdik baykuşumuzu. Baykuşumuza ilk müdahaleyi Ali Güngör Bey yaptı. Gerekli tedavilerine başladı. Biz bunu Doğa Koruma Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü olarak koruma altına alıyoruz. Yaralı baykuşumuz gerekli tedavileri tamamlanıp tamamen iyileştikten sonra tekrar doğayla buluşturulacak inşallah. İnşallah diyelim.
Baykuşu biz gerekli tedaviyi yaptık. Şu anda durumu gayet iyi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gerekli olan tüm ihtiyaçlarını giderdikten sonra iyileşince de tekrardan doğaya salmayı bekliyoruz inşallah.
Nasıl?
Bırak, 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 bırak. Gayet.